Suruç'a gelir gelmez sorduk. Harmanalı köyüne gideceğiz. Orada bizim şölenlerde, festivalde, toylarda karşılaştığımız Cindi dayımız var. Atcağızın neyi?
Cindi Yıldız.
Şimdi yaş kaç?
Yaş 70.
Ömür nasıl geçti?
İyi geçti çok şükür.
Çalışarak.
Çalışarak geçti şimdi.
Şimdi bu Harmanalı kaç mahalle? Harmanalı.
Harmanalı burada şeydir, 5 mahalle.
5 mahalle.
Evet.
Şimdi sen bu yerden bütün Yörük Türkmen şölenlerine geliyorsun.
Evet.
İnsanlarla dost oluyorsun. İnsanlar seni çok seviyor, saygı gösteriyor.
Hepsine ben onlara saygım vardır.
Evet. Şimdi bura bir Türkmen köyü.
Evet.
Soy nereden geliyor?
Soyu esas Orta Asya'da gelip Ahlat'a yerleşiyor. Ahlat'ta 400 çadırına Osmanlı Devleti kuruyla ta İstanbul'a kadar Fatih yapıyor gidiyorlar. Süleyman Şah zaten kendisi Fırat boyunda bu takibidir. Fırat'ta boğuluyor. Şu anda cenazesi Suriye'de zaten. Her sene onu bazı onları ziyaretine gidiyorum.
Evet.
29 yıl oldu da su gitti Ertuğrul Gazi törenine katılıyorum. Daha bunda iyi bir şey yok.
Şimdi burada baktık ki yol toprak sizin, neden o? Bu devirde olur mu öyle şey?
Vallahi öyle olmuyor ama ne yapsın devlet sorunları çok yetiştiremiyor. Bir sene söz verdiler.
Cindi dayının Türkmen olduğu, Türk olduğu nasıl belli biliyor musun? Ne yapalım, devlet yetiştiremiyor diyor. Başkası olsa kırar, yıkar, döker. Allah devlete zeval vermesin der ki.
Amin tabii.
Eskiden büyüğe, güççe saygı, sevgi vardı.
Tabii.
Şimdi devam ediyorum bu kültür buralarda.
Kültürler eski kimi değildir. Eski kimi değildir. Tabii yavaş yavaş düşüyor. Gene ben o kadar ne kadar çabalıyorum, idare ediyorum ben kendim.
Evet.
Ama eski saygılar nerede? Eski saygılarda biz kendi durumlarımız suçu olsaydı biz eşekle sürücüye gidiyoruz. Şimdi arabayla gidiyoruz. Biraz huzursuz.
Öyle mi?
Evet, huzursuz kalıyoruz.
Peki bu yer insan ne yer, ne içer, ne giyer, ne söyler, neyle geçinir?
Vallahi buradaki vatandaş hep çiftçiliğine uğraşıyor. Çiftçilik 2 senede kuralı bize geçti. Ekinler olmadılar. Millet biraz perişan.
Sevgili izleyiciler, bize mırra ikram ettiler. Ben yudu veriyorsun, uza diyorsun, yani geri veriyorsun, gene dolduruyor. Uzadı veriyorsun, gene dolduruyorlar. Cindayı, bunun sırrı nedir bu?
Bunun sırrı, o fincanı yere indirse ya o kahve sana veren onu evlendireceksin ya da o fincanı altın dolduracaksın.
Beni evlendirir o zaman. Onun yerine beni evlendiririm.
Allah Allah. Ya ben evlendirmesem sen evlendirsin.
He, tamam.
Orası kendi köylünüzde bulamayız. Bana ne bulacaksınız?
<laughs> Vatana bir şey, bir şeyler, bir çare düşünürüz ya.
Değerli izleyiciler, bu bir gelenek. Bardağı yıkıp eline verirsen dolduruyorlar. Yere koyduğun an gittin.
Urfa ve civarı %90 Kerkük Türkmenleriyle Azerbaycan'a kadar olan şeritteki hep Türkmendir. Arapça da konuşsa, Kürtçe de konuşsa Türkmendir. Nüfusun geri kalan kısmı Balkan muhaciridir. Atatürk zamanında gelen Balkan muhacirleri de var. 1893 muhacirleri de var. Benim babalarım Kafkasya'dan muhacir. Urfa nüfusunun %88'i de Kafkas kökenlidir. Fakat bunlar bugün geldikleri yerleri unutmuş durumdadırlar.
Hasan Çay, Karacadağ Türkmen Derneği mensubuyum ve başkan yardımcısıyım. Geçen hafta pazar günü Adana'da o güzel şölende dostlarımızla, akrabalarımızla bir araya geldik. Ve sizin Urfa'ya geleceğinizi duyunca da tabii ki teşrif etmek elden değildi. Geldik biz orada buraya. İşte Cündi amcanın misafiriyiz şu anda. İnşallah daha sonra Karacadağ'a, yani o Türkmen bölgesi, bizim 58 tane Türkmen köylerimiz var. İnşallah sizi oraya da götürürüz. Orada beraber oluruz. Daha sohbet ederiz inşallah.
Değerli izleyiciler, İmam-ı Rabbani Hazretleri eşekte binmiş geliyormuş. Bir önüne gelmiş, demiş ki, "Bindiğin eşeğin kaç ayağı var?" O da bize sorsalar dört ayak deriz. Ama dört dememiş. İnmiş eşekten aşağı, bir, iki, üç, dört diye saymış. Göreceğiz. Biz öyle, bu taraf öyleydi, bu taraf böyle değil. Bunun bir deşeceğiz, bir dibini arayacağız bu işin. Bir de bizim onlar da kız istemeye gittiğinde şöyle kıza bakarlar. İşte kahve getirdiğinde tırnağa bakarlar. Giderken topuğunda kire bakarlar. Tengere yere düşürürler kirmeni. Şeyin altında toz var mı, halının içinde, ona bakarlar. Küllüğe bakarlar. Her tarafına bakacağız. Bu işin aslını, özünü, sözünü arayacağız.
Türklerde at, avrat, silah çok önemlidir. Öyle değil mi?
Erkeğin, esas erkeğin şartları at, arva, silah.
Çok önemli.
Ha, çok önemli.
Şimdi birçok yerde at kalmadı ama bazı yerlerde var. Şimdi Urfa'nın Suruç ilçesi Harmanalı köyünde Cindi Dayı'nın atları var.
Evet. Ta 70'te beri atlarım vardı.
Hem de öyle. He?
70'te beri yarışa gidiyorum.
1970'ten beri at yarışlarına gidiyorsun.
Tabii at yarışı İstanbul, Adana, İzmir, Bursa, ne diyeyim, Alaziz, Diyarbakır, Türkiye.
He. Öyle derece alabiliyor mu?
Aldım, çok derece de aldım. Bu sonda biraz <laughs> karışladık.
He.
Hadi bakalım bu sene ne olacak.
Öyle mi?
Evet.
Peki atların adı ne bu?
Benim attım bende vardı. İlk olarak şey vardı, Saphan vardı. Ondan sonra şey Karageçi kızı vardı. Ferik vardı. Şu anda Karageçi Sultanı var.
Ne yediriyorsun bu ata?
Arpa yediriyoruz, üzüm, bekmez, düt, yumurta.
Derler ki sen evli mi bekar mı?
Evliyim ben.
Evlisin. Arpadır atı yeldiren, avrattır erkeğini güldüren derler. Bu doğru mu?
Doğrudur.
Körüldü de kazanım, dumanım. Yayla yollarında kaldım yalnız.